Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size midde Valir oynayacağım.
Hepsini ez ve geç.
Takımlar şu şekilde.
Minyonlar doldu.
Yani Johnson falan var. İterim onu dedim çarptığı zaman ona göre bir plan yaptım.
Bu büyü değil, gizem.
Lancelot falan da var üstümüze geldiği zaman. İteriz, hızlı oynarız. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Evet evet, it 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 kanka, it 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 it. Güzel, gel benimle. Gel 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 gel. Onlar uğraşsın orada.
Ateşe hükmet.
Biz hemen ADC'ye bir çökebilirsek mükemmel olur.
Ateşimden kaçamazsın.
Tamam, gayet güzel. Bu işte ya. Hop. Hop. Ama ölmeyin. Güzel. Güzel. Bu ölür. Bu da ölür. Bu da ölür. Bu da ölür. Stun atacağım. Çok güzel. Mükemmel başlayış. Ben minyonlarını almayayım. Hemen şuradan çıkalım kendi minyonlarımıza. Mükemmel başladık ya. İşte bu. Tanka seçme aşamasında yazdım. Benimle başla, hızlı minyonlar itelim gidelim ADC'ye dedim.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Dinledi. Yani mantıklı olanı yaptık. Ve gördüğümüz gibi çalıştı işlem.
Düşman katledildi.
He, sonra onu atacağım bana.
Gizemi tüm gücünü sana göstereceğim.
Ve sonra ne yapacağım? Kagura'yı bir de yani yarı CT'liyor. Üstüne geldiği zaman itebildiği için çok rahat CT'leyebiliyor. Geldim, ölmeyin. Ölmez iseniz alırız. Güzel.
Düşman katledildi.
Şöyle bir bekleyeyim. Kagura gelebilir. Gelmeyecek gibi. Brody bunu almış. Brody birazcık bunu almış belli ki. Alabildin mi? Evet. Ah be.
Ateşin çocuğu. Lav
Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
patlaması!
Çok güzel. Mükemmel başladık ya bu maça. Umarım. Kanka oyna. Oyna. Öldü bu. Öldü bu. Öldü öldü. Devam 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 devam. Devam, öldü öldü. Çıkışı yok. Çıkışı yok. Ama tamam, olsun olsun.
Katil buraya kadar.
Ya o da alacak daha bir yerden sonra <laughs> o kadar bastık. Olur o kadar. Sıkıntı yok. Ama minyonları etme ya.
Geri çekil.
Tamam neyse, it, yapacak bir şey yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Düşman katledildi.
Lord'u alabiliriz. Kaplumbağayı pardon.
Kaplumbağaya saldır.
Başlıyorum. Gel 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 gel. Benim siteğim var.
Yanarak can vereceksiniz.
Ama ben bunu bırakmayayım ya. Orada güzel girdiniz de.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Kankalar.
Ya <laughs> ben bunu bırakamıyorum şimdi, ne yapacağız? Alacağım, yapacak bir şey yok. Yani
Kaplumbağayı katletti.
çok uğraştım çünkü. Xborg hadi. Xborg. Çok oyalandın.
Düşman katledildi.
Çok oyalandım be. Oldu. Oldu canım benim. Ben de öyle diyordum. Tamam, çıkalım ya. Yeter, bu kadar yeter.
Geri çekil.
Kaplumbağayı aldık.
Çekil.
Oradan bir tane asist aldık.
Düşman katledildi.
Hadi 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 hadi. Şu yavaşlatmayı aldıktan sonra sıkıştır. Saber ultin yok mu? Ha, ultisi yok.
Gizem.
Orada dikkat edin bakın, araba oldular artık, tehlike başladı. Asıl tehlike şimdi başladı. Blue ne yaptın kanka? Yalnızsın.
Hocam niçin
Gerçi Blue'sun sen, orada dayanırsın her türlü de. Getir bana. Getir. Getir. Güzel öldü o. Tamam. Ver ver ver, buzu ver, buzu ver hemen.
Ulti kullanıma hazır.
İt minyonu, it, it Saber, it it it. Kankam ben minyonları almayacağım. Şöyle yavaş yavaş. Oho girdiler. Güzel. Güzel. Açalım kuleyi. Ben şöyle aslında şurada bekleyeyim ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, tahmin ettiğim gibi.
Ulti hazır değil.
Geliyorlar. Kankam oynarız. Oynarız. Neredesiniz? Ah be. Getir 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 getir. Devam. Devam. Güzel. Onu sen alırsın diye tahmin ediyorum. Bunu da ben aldım. Süper. Süper.
Düşman katledildi.
Süper ya. Çok iyi maç gidiyor, ben anlamadım. Kanka minyonlarını ittim ama. Kulen açılsın diye ya. Yoksa itmeye edebilirdim aslında. Niye ittim ki? Yani şu an ADC kıssa haklı, bir şey diyemem. Şu an ADC'nin hakkını yedim biraz. Kankalar oraya gelilebilir de. Geleceğim. Mecbur geleceğim. Oraya şey alsın.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel gel gel. Bu öldü. Bu öldü. Devam. Sağda. Gördünüz. Tamam, çıkamaz o. Çıkamaz çıkamaz. Yavaşlattım bayağı bir. Yok, o combo mombo da yemez bu saatten sonra bana. Gir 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 kankam. Valir'in birinci skill'i kaplumbağaya, lord'a falan vurduğunuz zaman her zaman birikiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani ona göre oynayabilirsiniz. Her zaman birikiyor. Kankam ben bunu saldım.
Geri çekil.
Xborg oynasın. Yani ADC değeri verdik. Şu an Yani gayet güçlü durumda. Verin yetkiyi, görün etkiyi oldu bu.
Can vereceksiniz.
<laughs> Aa, güzel çarptılar. Güzel çarptılar. Konsantre adalet ver ya. Çok öndeyim, adalet. Oho, onlar oraya topluyor. Ben gitmiyorum. Ben midi açmayı deneyeceğim. Toplarlar ya. Gerek var mı gitmeme? Xborg'a gideyim ben. Daha mantıklı. Kanka geldim, oyna. Oyna.
Ateşin çocuğu.
Oyna, buradayız. Evet, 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 evet. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey. Temiz. Benimle boy ölçüşemezler şu an ya. Çok rahat oyun.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Dikkat et, geliyorlar. Kanka çık.
Geri çekil.
Ateşimden kaçamazsın. Ateşin çocuğu.
Ah be, tutturamadık Glu'yla birlikte. Glu'yla birlikte oynayabilseydik güzeldi. Kankam bana getir.
Düşman katledildi.
Bana getir, güzel öldü.
Düşman katledildi.
Tamam. Birebir takas var orada. Kuleyi açamıyorum. Kuleyi açasım var. Kuleyi açtırmıyorlar ya. Kuleyi tutuyorlar sürekli. Geldi mix. Ölmez isen toplarız.
Takım arkadaşın katledildi.
Kankam. Evet, evet. Ah be. Lancelot bu sefer güzel oynadı ya. Glue ultisini niye açamadı ben onu anlamadım.
Düşman 2'de 2 attı. Ezip geçti.
Niye böyle oldu? Niye bu kadar kötü oynadık? Lancelot, gerçi Lancelot'un evet farmı kötü değil. Benimle aynı. Saber çıkabilecek mi? Çıktı, güzel. Ama Lord var. Lord oynamamız lazım acilen.
Lord'da toplan.
Kanka ama öyle dikkatli ol. Sıkıştırdım onu. Sıkıştırdım. Ölür. Tamam.
Katlettin.
Evet. Az seni ya. Kanka yap, tut şunu, tuttun onu. Evet, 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 evet. Tamam, gitti bu.
Bir düşmanı katlettin. Altında önde.
Lordum mi? Mid kulem gitti. Bir saattir mid kulesi açmaya çalışıyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Moss alabileceğim mi onu ya?
Bazen Hades sörfü yapsam diyorum.
Brody de yani tehlike kahraman. Ultisi falan tuttuğu zaman sıkıntı. Şöyle burayı açacağım artık. Öyle döneceğim.
Takımın bir kule yıktı.
Bana kanat ver ya. Bu kadar hasar yeter.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Geri çekil.
Bana kanat ver.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Ah be. Bir saniye daha erken gelebilseydim. Ultini erken atıyorsun X ya. Ben anlamadım.
Ateşimden kaçamazsın.
Ultini bir tık erken atıyorsun gibi geldi bana ama. Güzel.
Düşman katledildi.
Saber'ı çıkarmamız da.
Düşman seri katile bağladı.
Bu büyü
Vurdum vurdum vurdum. Hadi. Hadi Moss. Ultin yok mu? Ah be. Tamam, kuleyi açalım.
Takımın bir kule yıktı.
Canları yok hiçbirinin.
ateşin çocuğu.
Tamam, öldü bu.
Buraya kadar.
Sen ölmeyi. Yakmaya ölür, yakmaya ölür, yakmaya ölür.
Seri katil.
Her türlü ölür yakmaya.
Lord'a saldır.
Yanarak can vereceksiniz.
Kuleniz saldırı altında. Lord'da toplan.
Gir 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 gir. Gir buna, gir buna. Bu gir buna. Bu çıkamaz buradan. Çıkamaz. Ben onu oho, öldürdüm, öldürdüm. Çıkma şansı yok. Geldim Lord'a. Gir Lord'a. Seri. Kill alabilirsin kanka. Kill önemli değil. Kazanalım. Yeter bana. Ver bunu da, ver bunu da, ver bunu da bana. Ver kankam. Sevinirim ben alabilirsem.
Bazen ateşin çocuğu.
Kimde kaldı? Onlarda kaldı sanırım. Tamam.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Aldın onu, aldın onu. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Gir Moss, gir Moss, gir Moss. Gir, gir. Sıkıntı yok, gir. Girin oraya, girin oraya. Arkadan destekliyorum. Evet. Güzel. Güzel. Bitti oyun. Gel Lord'a, Lord'a gel, Lord'a gel, biter. Gel, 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 gel. Çok güzel oynadım Valir ya. <laughs> Bayağıdır da oynamıyordum. Özlemişim. Brody mi report? Brody mi report? Çocuğa haksızlık etmeyin.
Takımın bir kule yıktı.
Gir oraya, gir oraya, gir oraya, vur bitsin. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız <laughs> çok mutlu olurum. Yani Varir'le izdırapları oldum. Brody kesinlikle report değil. Birinci dakikada, hatta birinci dakika bile değil. 30. saniyede adamın tepesine nasıl çöktüğümüzü gördünüz. Yani ADC'yi bitirdik kafadan zaten. Oyun başında. Yapacak da bir şey yok. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.